Almanya'da 2,5 senemi devirdim arkadaşlar. Geldiğim günün üzerinden tam olarak 2,5 sene geçti. Ve ben şu anda neler düşünüyorum? Bunun üzerine bir değerlendirme yapmak istiyorum. 2,5 yıl sonu değerlendirmesi yapmak istiyorum. Buraya bir yüksek lisans öğrencisi olarak gelmiştim. Sonrasında taşınma işleriyle uğraştım. Ondan sonra iş buldum. Şu anda çalışıyorum arkadaşlar. Aktif olarak çalışıyorum. Tam zamanlı çalışıyorum ve artık yavaş yavaş bir şeyler oturmaya başladı diyebilirim. Bakın, ben diyorum ki bir şeylerin şekillenmeye başlaması 2,5 yılın sonunda geliyor diyorum. Yani siz böyle işte bir sene içerisinde işte Almanya'yı gördüm, beğenmedim, vazgeçtim falan diyorsunuz. Bana soracak olursanız bu kadar yolu tepmişsiniz, bu kadar masraf yapmışsınız. Hani bir seneyi doldurup da ben dönüyorum demeniz çok mantıklı gözükmüyor. Hani en azından bir 2 sene, 3 sene doldurun ki fark edersiniz ki hani o zaman gerçekten haklı mısınız, haksız mısınız onu o zaman fark edersiniz. Yoksa öyle işte ben geldim de bir işe girdim. Hani beğenmedim, memnun kalmadım, işte havası çok kötü, şusu busu veya işte Almanya'nın köyüne gitmişsindir. Almanya'nın küçük bir şehrine gitmişsindir. Dersin ki Almanya kötü, Almanya'yı beğenmedim. Ben size samimiyetimle söylüyorum. Almanya'da öğrenciyseniz, yüksek lisans yapıyorsanız böyle Almanya'yı biliyorum, İşte ben Almanya'yı beğenmedim, Almanya'ya alışamadım falan demeyin. Daha yolun başındasınız. Daha hiçbir şey yapmadınız. Yani Almanya'yı görmeniz için burada tam zamanlı olarak çalışmanız lazım ki hatta bir yerde de çalışmayın. Örnek veriyorum, iki yerde çalışın, üç yerde, farklı yerlerde çalışmayı görün ki ondan sonra diyebilirsiniz Almanya işte bana uygun veya bana uygun değil. Hani böyle hemen ben geldim işte bir yerde okumaya başladım veya işte bir yerde işe girdim. Tek bir yerde işe girdim. Orada bana ırkçılık yaptılar, şunu yaptılar, bunu yaptılar. Ben dönüyorum, ben beğenmedim. Böyle karar verecekseniz yani bilmiyorum. Bence hiç mantıklı bir karar değil arkadaşlar. Şimdi size kendi düşüncelerimden bahsedeceğim. Öğrenciyken gerçekten bu geçinme olayını, alım gücünü ben o kadar fark edemedim arkadaşlar. Evet, birazcık fark ediyorsunuz. Hani şu açıdan fark ediyorsunuz. Bir ürün alırken, bir şey alırken, yani elektronik eşya olabilir. Onun dışında gerçekten öğrenciyken öyle işte ben kendi evime çıkarım, şunu yaparım, arabamı alırım, bunu alırım. Evet, mümkün olabilir ama birçoğunuz için mümkün olmayacaktır. Yani büyük bir şehirde yaşayacaksınızdır. Kiranız çok fazla olacaktır ve bu şekilde başka bir şeye para ayıramayacaksınızdır. Böyle şeyler olacak. Tabii ki sosyal medyada bunun pazarlıklarını yapan insanlar olduğu için, bunu bir iş modeline çeviren insanlar olduğu için size işte öğrenci olarak şunu yapabilirsin, onu da yapabilirsin, bunu da yapabilirsin falan diye anlatacaklardır ama bunlara inanmayın. Yani öğrenci olarak böyle kıtı kıtına geçinmenin biraz üstünde iyi geçineceksiniz. O da öğrenci yurdunda kalırsanız, öğrenci yurdunda kalıyorsanız evet gerçekten ekonomik yaşayabilirsiniz. Öğrenciyken de Almanya'yı tanımak çok zor. Almanları tanımak da çok zor. Mesela ben yüksek lisansımı İngilizce olarak yaptım ve İngilizce olarak yüksek lisans yaptığınızda bölümde hiçbir Alman olmuyor. Ben sadece yabancıları tanımış oluyorum. Yabancılarla tanışmış oluyorum. Hocalar sadece Alman oluyor. Alman hocaları tanımış oluyorum.
Onun dışında bunun büyük şehri var, küçük şehri var. Yani farklı yaşamlar var Almanya'da da. 16 tane farklı eyalet var Almanya'da. Yani böyle Almanya'ya geldim, beğenmedim, şöyle oldu, böyle oldu demek için gerçekten çok erken bir çağdasınız. Yani siz kaç tane yeri gördünüz Almanya'da, kaç bölgede yaşadınız? Ben mesela yüksek lisansımı Doğu Almanya bölgesinde yaptım arkadaşlar. Doğu Almanya biliyorsunuz 1990'dan sonra Almanya'ya dahil oldu. Ve birçok anlamda gerçekten Berlin hariç Doğu Almanya'nın çoğu şehri gerçekten Almanya'nın başka bir ülkesi gibi. Yani Doğu Almanya ile Batı Almanya'yı kıyasladığınız zaman gerçekten başka bir ülke gibi. Çünkü bunlar gençliklerinde bile farklı şeyler yaşamışlar, farklı şeyler deneyimlemişler. Eğitim sistemleri farklıymış, işte çalışma hayatı farklıymış. Bir tarafta İngilizce, Fransızca öğrenirlerken bir tarafta yabancı dil olarak Rusça öğrenmişler. Birazcık da kendimden bahsedeyim arkadaşlar. Ben 2 senedir Doğu Almanya'daydım. Doğu Almanya'nın küçük bir şehrinde yüksek lisans yaptım. Yani İstanbul'da işte hayatımın büyük çoğunluğunu İstanbul'da geçirdim. İstanbul'da büyüdüm. Ondan sonra kalkıp Doğu Almanya'nın küçük bir şehrine geldim. İlk aşamada tabii ki İstanbul'un trafiğinden, kalabalığından, gürültüsünden bıkmış bir insan olarak bana ilaç gibi geldi. Dedim ki vay be, dünya varmış, ne güzel bir yerdeyim dedim. Bu arada gerçekten Almanya'nın neredeyse her yeri yemyeşil arkadaşlar. Aynı şekilde Doğu Almanya'da çok yeşil. Güneydeki gibi böyle işte dağlık mağlık yerler fazla yok ama gerçekten her yerde ağaçları görebilirsiniz. Her yer yemyeşil gerçekten. Yani yine öyle çiçekler, böcekler, bahçeler, göller, parklar gerçekten Doğu Almanya'nın meşhur olduğu bir şey hatta. Dediğim gibi burada işte bir sene geçti, 2 sene geçti. Artık 2 sene böyle hani bir seneyi devirdikten sonra o bir sene ile 2 sene arasında, çünkü hani bir de mezun olma durumu var yani mezun olacağım buradan gideceğim. Mezun olacağım buradan gideceğim gibi bir fikir olduğu için o noktadan sonra artık o çok sevdiğim yer benim için böyle işte gitmem gereken, sevmediğim bir yer haline gelmeye başladı. Tabii ki Almanya'da büyük şehirlerde bile sosyal çevre yapmak, işte birileriyle tanışmak genel olarak zorken bir de Almanya'nın küçük şehirlerinde bu çok daha zor oluyor. Onun dışında tabii ki bazı bazı hoşuma gitmeyen şeyler de yaşadım. Yani ev arkadaşımla yeri geldi tartıştım. Yeri geldi çok güzel geçindik ama yine de bir noktadan sonra burada sıkılmaya başladım. Yani burası benim yerim değil demeye başladım. İş bulma konusunda da sıkıntılar olduğunu gördüğüm için Doğu Almanya'nın küçük şehirlerinde gerçekten böyle sıkıntılar var. Almanlar bile oraları terk edip Batı Almanya'ya gidiyorlar. Yavaş yavaş kendimi büyük şehir havasına sokmaya başladım. Yani büyük şehire taşınacağımı, artık Berlin'e taşınacağımı kendime kabullendirmeye başladım ve o noktadan sonra gerçekten o Almanya'nın küçük şehri benim için çok depresif bir yere büründü. Tabii ki üniversiteden arkadaşlarım vardı veya işte çevreden tanıştığım insanlar vardı ama ufak tefek, yani böyle hani her zaman buluşamıyorsunuz tabii ki. Ve bir de o şehre indiğim vakitten itibaren bana işte burasının hani çok depresif bir yer olduğunu, işte buradan herkesin kaçmaya çalıştığını falan anlatıyordu insanlar. Bu da tabii ki insanın bilinçaltına kötü yerleşiyor. Hani o 80 bin kişinin, 90 bin kişinin yaşadığı şehirde yaşayan ve çok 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 mutlu olan bir sürü Alman var arkadaşlar. Hatta Almanların büyük çoğunluğu büyük şehir olayını pek sevmiyorlar. Yani ben mesela trenle taşındım. Yani yakın bir yer olduğu için, hani aslında yakın dediğim 100 kilometre falan var, yani 150 kilometre nereden baksan.
Trenle taşınıyordum arkadaşlar ve birkaç kişinin hep konuştuğunu duyuyordum. İşte hani Berlin'e taşınanları duyuyordum. Benim gibi Berlin'e taşınanları duyuyordum ve cevap olarak böyle Almanlar mesela diyordu ki işte Berlin mi falan böyle işte ben orada yapamam falan işte çok böyle kaotik, çok böyle şey hani ben oraya alışamam falan diyorlardı. Ama tabii ki bizim gibi böyle İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Bursa'da, şurada, burada büyümüş insanlar için bakın şunu söylüyorum, Berlin bile çerez arkadaşlar. Yani böyle Türkiye'nin büyük şehrinde yaşadıysanız, o büyük şehir şeyini arıyorsanız Berlin bile çerez diyorum. Bakın Berlin. Ben de o yüzden zaten hani ben Berlin'e taşınsam ne olabilir ki? Yani ben 20 küsür sene İstanbul'da yaşamışım. Berlin bana çerez gibi gelir dedim ve gerçekten de şu anda öyle arkadaşlar. Tabii ki benim açımdan Berlin seçmemin sebebi de hem yakın bir şehir olması hem benim yüksek lisansı İngilizce olarak tamamlamış olmam. Yani aslında mimarlık, inşaat mühendisliği gibi bölümlerde Almancanızın iyi olması beklenir. Çoğu işte Almanca kullanırsınız, şarttır yani. Bu bölümlerden mezun olup hala C1 seviyesinde Almanca bilmiyorsanız gerçekten büyük şehirler hariç gerçekten iş bulmakta zorlanacaksınız. Ben de bu açıdan düz mantıkla düşündüm ve iş bulma ihtimalimin en yüksek olacağı yere taşınmaya karar verdim. Çünkü zaten fazla iş deneyimim yok. İnsanları ikna etmem zaten zor olacak. Onun dışında yakın çevrede bir de Leipzig var arkadaşlar. Leipzig'e de taşınan ve çok memnun olan arkadaşlarım vardı. Ama ben düşündüm ki zaten ben işte 2 senedir Almanya'nın küçük bir şehrinde yaşıyorum. Hem de Doğu Almanya'da yaşıyorum. Hani ne olabilir ki yani Berlin'e taşınsam sanki ne olacak? Hani ben zaten hayatımın çoğunluğunu İstanbul'da geçirmişim. Berlin'e taşınsam ne olacak? Yani depresyona mı gireceğim? Ne alaka dedim. Leipzig'e de baktığın zaman hani eğlence imkanları, şusu busu, alışverişi falan yapabilirsiniz ama böyle biraz sınırda gibi yani yine Leipzig bile desek hani bunu işte Bursa'yla, İzmir'le, Ankara'yla falan yine kıyaslayamazsınız, öyle söyleyeyim. Şikayet etmek için söylemiyorum. Hani bu Türkiye'deki bu çarşı, pazar, kafe, şu bu hani böyle bir canlılık arıyorsanız gerçekten hani bulamayacaksınız. Almanya'nın çoğu şehrinde bulamayacaksınız. Bunu arıyorsanız sadece 3-5 tane şehri var Almanya'da. Hani bakın İstanbul falan demiyorum. İzmit'te bir çarşıya gitseniz bile Almanya'nın birçok büyük şehrinden daha aktif diyebilirim. Tabii ki Berlin'in avantajlarından bir tanesi de benim için İstanbul'a kolay bir şekilde gidip gelebiliyor olmam veya işte nereye gitmek istiyorsam, hani mesela Amsterdam'a gitmek istiyorsam Amsterdam'a da Berlin'den çok kolay giderim. Köln'e gitmek istiyorsam Berlin'den yine Köln'e de çok kolay giderim veya işte ne bileyim Varşova'ya gitmek istiyorsam yine Berlin'den çok daha kolay giderim. Genel olarak zaten işte bu Almanya'nın sakinliğiyle, kuralcılığıyla, şusuyla, busuyla zaten çok bir derdim olmadı arkadaşlar. Berlin'e taşınarak da aslında sıkıntımı gidermiş oldum. Yani şu anda ben işte internette yazsam desem ki ben işte şuradayım, buradayım desem kesinlikle buluşabileceğim birisini bulurum. Aynı şekilde Berlin'de hani sadece Türkler değil başka yabancılarla da tanışabilirsiniz. Her milletten insanla tanışabilirsiniz. Yani hangi dili öğreniyorsanız, bir yabancı dil öğreniyorsanız atıyorum işte Rusça öğreniyorsunuzdur, Rusça konuşan birisiyle tanışırsınız. İşte Fransızca öğreniyorsunuzdur, Fransızca öğrenen birisiyle tanışırsınız. Çok kolay bu. Onun dışında zaten genç bir insansanız, işte para kazanmak istiyorsanız, şunu istiyorsanız, bunu istiyorsanız zaten bir şekilde hayat sizi büyük şehire çekiyor arkadaşlar. Kaotik falan filan diye çekiniyorsanız da şunu rahatlıkla söylüyorum. Türkiye'de büyük şehirde büyüdüyseniz Almanya'nın hiçbir yeri size kaotik gelemez. Berlin dahil. Dediğim gibi bu can sıkıntısı işte hani depresyon demeyelim de hafif böyle bir sıkıntı hissetme olayını da Berlin'e taşınarak gidermiş oldum. İstesem gerçekten her gün buluşabileceğim birisini bulurum Berlin'de çok rahat.
Ki bana soracak olursanız zaten hani bunu yapmıyor bile olsanız, ki ben zaten böyle kafe bar dolaşmayı çok seven bir insan değilim. Hani bunu yapmıyor bile olsanız dışarı çıktığınızda insanların o dışarılarda olduğunu görmeniz, dışarılarda birilerinin bir yere gidip geldiğini görmeniz bile sizi psikolojik olarak iyi etkiliyor. Ben mesela yaşadığım Doğu Almanya'da gerçekten bir tane insan görmeden 2 saat boyunca dolaştığımı biliyorum arkadaşlar. Şakasız yani, insan göreyim diye böyle hani didik didik arayacak seviyeye geldiğimi biliyorum. Ve bu sizi gerçekten kötü hissettirebiliyor. Bir de havaların kötü olduğunu düşünün. Sürekli güneşin gittiğini düşünün. Sürekli yağmur yağdığını düşünün. Bir de insan göremiyorsunuz. Allah'tan dışarıda dönerciler var arkadaşlar. Gerçekten Almanya'nın her köşesinde dönerciler var ve artık böyle nöbetçi eczane gibi nöbetçi dönerciler bunlar. Yani diğer her yer kapalı, bir tek dönerciler açık. Pazar günü olsun, işte ne bileyim bayramı olsun, şusu busu olsun, tatili olsun, resmi tatili olsun, dönerciler açık. Gerçekten Almanya'da pazar günü hiçbir şey yapamazsan yapabileceğin bir şey var. Dönerciye gidebilirsin. İşte McDonald's, Burger King onlar açık 24 saat. Onun dışında işte spor salonuna gidebilirsin. Onlar 24 saat açık olabiliyor bazen. Ama Berlin gibi, Hamburg gibi büyük şehirlerde yaşamıyorsan pazar gününü unut yani. Alışveriş yok. Evde böyle yatacaksın. İşte çöpleri atacaksın. İşte ne bileyim dinleneceksin falan filan. Veya bir aktivite olarak pazar günü arkadaşlarınla mangal yapabilirsin ki bunun için bile her şeyi cumartesi gününden alman lazım. Cumartesi gününden halletmen lazım. Bunlar tabii ki Almanya'nın yaşam standartlarını düşündüğünüz zaman devede kulak kalan şeyler arkadaşlar. Zaten pazar günü bir yerlerin kapalı olması da Almanya'daki iş hayat dengesini gerçekten güzel bir şekilde gösteren bir şey arkadaşlar. Hani siz o Türkiye'de canlılık var, hayat var, her yer cıvıl cıvıl diyorsunuz ya, işte o Türkiye'de iş hayat dengesi olmadığı için oluyor. Hizmet sektörü, servis sektörü sömürüldüğü için oluyor. Öğrencilikten bahsedecek olursak bence tabii ki Almanya'da üniversite okumak Türkiye'ye göre gerçekten çok daha zor. Özellikle yüksek not alma olayı gerçekten çok zor. Yani mükemmel bir kağıt vermediğiniz sürece gerçekten size tam puan vermiyorlar. Mükemmel olması lazım. Yani bir tane hata gördükleri zaman notunuz alt nottan başlıyor. Tabii ki bölümden bölüme çok fazla değişen şey var ama genel olarak hani Türkiye'de böyle hani sadece işte finale çalışırım, sadece vizeye çalışırım, geçerim mantığı olan bölümler var ve bunu yapabilen insanlar var. Mimarlık bölümü için gerçekten ben hiçbir okulun böyle olduğuna inanmıyorum. Türkiye'de de aynı şekilde mimarlık bölümünde neredeyse her derse gelmek zorundasınız ve bütün ödevleri teslim etmek zorundasınız. Onun dışında gerçekten sizi bırakıyorlar, okulda kalıyorsunuz. Almanya'da da yine aynı şekilde derse katılımın çok önemli olduğunu söyleyebilirim. Burada ödevler daha önemli. Bütün ödevleri yapmanız, iyi bir şekilde yapmanız, aynı şekilde derse katılmanız, derste tartışmanız, bir şeyleri açığa çıkarmanız da çok önemli. Almanya'da sınavlar daha zor. Sınavlara hazırlanmak için daha fazla vaktiniz var. Bakın böyle bir avantajı var Almanya'nın. Hani Türkiye'de böyle 2 haftada falan bütün sınavları yapıyorsun. Almanya'da onu bir aya yayıyorlar ama sınava daha çok çalışıp daha zor bir sınava giriyorsun. Türkiye'de daha az bir sürede daha fazla sınava giriyorsun. İş hayatına değinecek olursak arkadaşlar, dediğim gibi benim Türkiye'de fazla bir tecrübem yoktu. Yani ufak tefek bazı yerlerde çalışmıştım. İşte ofiste çalıştım, şantiye stajı yaptım falan filan. Şu anda da Almanya'da yaklaşık 1,5 aydır çalışıyorum arkadaşlar. Türkiye'de de ufak bir mimarlık ofisinde çalışmıştım. Şu anda Almanya'da da ufak bir mimarlık ofisinde çalışıyorum. Yani aşağı yukarı boyutları aynı diyebilirim firmaların.
Türkiye'de stajdayken 9'da geliyordum ve akşam 6'da çıkıyordum arkadaşlar. Tek farkı gerçekten böyle 1 saat öğlen molamız oluyordu. Yani böyle restorana gidip yemek yiyorduk. Ondan sonra işte kahve içmeye, sonra çay içmeye falan filan, böyle sohbet muhabbet. Ama iş olduğu zaman da gerçekten hiç sohbet muhabbet olmadan sadece işi yapıyorduk. Yani atıyorum işte 2'de geldik öğle teneffüsünden, öğle molasından. Akşam 6'ya kadar, 6.30'a kadar sadece işi yapıyordum. Ve ücret almadan yaptığım stajda bile böyleydi. Yani ben Almanya'da tam zamanlı çalışmaya başlayınca gerçekten şaşırdım. Şaşırdığım şey de şu oldu. Ben mesela atıyorum stajımın 2 haftasında yaptığım şeyi, yani aynı miktarda işi Almanya'da bir ayda yaptım. Belki bilmiyorum, hani ben şimdi işe yeni başladım. Daha önce fazla bir kariyerim yoktu falan filan. O yüzden bana yüklenmiyor da olabilirler diye düşünüyorum. Ama şu an itibariyle Almanya'da maaş alarak yaptığım işin koşulları Türkiye'de hiçbir para almadan yaptığım stajın koşullarından bile çok daha rahat. Yani Türkiye'deki stajlarımda da öyle fotokopi çek, şunu yap, bunu yap değildi yani bildiğin projeleri yapıyordum arkadaşlar. Projenin bir kısmında bir görev veriyorlardı ve onun tasarımıyla ilgileniyordum. Yani aşağı yukarı şu anda yaptığım iş yüküyle aynı iş yükü, fakat orada bunu daha kısa bir sürede yapmıştım. Aynı şekilde cumartesi, pazar, yani hafta içi bir şeyleri yetiştiremediğim zaman hafta sonu onları tamamlamam da bekleniyordu. Hani ben böyle cumartesi günü bir şeyler yapıp mail falan gönderiyordum, yani öyle düşünün. Şu anda Almanya'daki işimde de aşağı yukarı 9-9.30 gibi işe başlıyorum. İşte 12.30-1 arası falan öğle molası oluyor. Yani 1 saat mola yapsam şu anda muhtemelen hoşlarına gitmez. Hani burada daha kısa molalar yapılıyor. Türkiye'deki gibi restorana şuraya buraya gitmiyorsun. Yani sandviç alıyorsun veya işte evden bir şeyler getiriyorsun falan filan böyle yani. Ama atıyorum 5'te mesai bittiyse gerçekten 5'te mesai bitiyor. Yani sana cumartesi pazar bir şey yap demiyorlar. Kalanını pazartesi yaparsın, pazartesi başlarsın diyorlar. Ben de tabii ki o Türkiye'deki o çalışma şeyine alıştığım için hani ben diyorum ki işte yetiştiremedim, ben bunu tamamlayayım mı, şunu yapayım mı, işte daha fazla kalayım mı falan filan diyorum. Bana diyorlar ki boş ver, pazartesi yaparsın. Veya işte bazen kısa mola yapıyorum ki hani işi erken bitireyim, işten erken çıkayım diye kısa mola yapıyorum. Ona rağmen bana diyorlar ki işte molanı çok kısa yaptın. Hani niye daha fazla mola yapmıyorsun? Neden hemen şey yaptın? Tabii ki herkesin deneyimleri aynı olmayabilir ama ben gerçekten burada iş hayat dengesini yavaş yavaş gördüğümü düşünüyorum arkadaşlar. Daha yeni işe başlamış birisi olarak benim senelik 27 gün izin hakkım var. Ve gerçekten iş arkadaşlarım da çok rahat bir şekilde izin alabiliyorlar. Yani patron gelip hani izin almadığın zaman işte neden izin almadın, izinlerini kullansana falan diyor sana, öyle düşünün. Tabii ki bu büro işi arkadaşlar. Yani ofis işi, büroda yaptığın işle tabii ki başka bir iş aynı olmayabilir. Kurye olarak çalıştığın veya işte fabrikada çalıştığın bir işte gerçekten bu iş hayat dengesi olayını fark etmiyor olabilirsin, anlamıyor olabilirsin. Ben de öğrencilik zamanlarımda part-time işlerde çalıştım, fabrikalarda çalıştım. Onun dışında bir süre postacılık da yapacaktım neredeyse. Tabii ki o fabrika işlerinde fiziksel olarak çok yoruluyordum. Yani boyun fıtığım vardı zaten ve gerçekten işte boyun ağrısı, sırt ağrısı, uyku problemleri falan çekiyordum. Tabii ki fabrikada size yapılan muamele de farklı oluyor. Yani büro işindeki muamele ile fabrikadaki muamele de farklı oluyor.
Fabrika işinde mesela yanımda çalışan böyle Almanlar vardı. Mesela 8 saat mesaide bakın tek kelime etmiyorlardı. Tek kelime etmiyorlardı. Sadece yabancılarla tanışıyordum. Oraya gelen yabancı çalışanlarla tanışıyordum ve tabii ki bir de Alman teyzeler, amcalar falan filan, onlar da gerçekten çok samimi bir şekilde sohbet ediyorlardı. Ama benim gördüğüm kadarıyla böyle fabrikalarda çalışan Alman gençleri böyle başkalarıyla konuşmak istemiyor. Ama benim şu an çalıştığım büroda bu tam tersi, gerçekten çok samimi bir ortam var. Yani gerçekten böyle sohbet, muhabbet, gerçekten her şey konuşuluyor. Ben de tabii ki işe yeni başladığım için biraz temkinli davranıyorum. Böyle hani garantici davranıyorum ve gerçekten beklemiyordum bu kadar samimi olunmasını. Bakalım neler olacak bilmiyorum. Belki bunların hepsi benim şansımdır. Belki başka yerde çalışsam bunları görmezdim, bilmiyorum. Ama benim perspektifimde, yani benim edindiğim deneyimlerde gördüğümüz zaman hani görünen şey bu. Türkiye'de bir ayda yaptığın aynı işi Almanya'da 2 ayda yapıyorsun. Onun dışında çok daha fazla izin hakların var. Çok daha fazla sosyal hakkın var. Onun dışında işte trafiğidir, kalabalığıdır, gürültüsüdür, şunları bunları çekmiyorsun. Böyle bunları getirip yan yana koyduğun zaman gerçekten Almanya çok daha ağır basıyor arkadaşlar. Yani bunu net bir şekilde söyleyeceğim. Ama dediğim gibi bu tabii ki herkeste aynı olmayabilir. Yani bölümden bölüme değişebilir, çalışılan alandan alana değişebilir. Şehirden şehire bile değişebilir. Belki ben şimdi Berlin'de olduğum için bana bu kadar iyi davranıyorlardır. Çünkü biliyorsunuz zaten Berlin'in her tarafı yabancı dolu. Belki ben aynı mimarlık işini Doğu Almanya'da ufak bir şehirde bir yerde bulsaydım belki bana kötü davranacaklardı. Bunu yine ben zannetmiyorum ama yine de böyle bir değinmek istedim arkadaşlar. Çünkü hani diyorsunuz ya böyle sen sadece kendinden bahsediyorsun. Ben de Doğu Almanya'nın aksine gerçekten Doğu Almanya'daki insanların sıcakkanlı olduğunu gördüm arkadaşlar. Doğu Almanya'da bile ben şu ana kadar ne dışlandım ne de bir ırkçılığa uğradım. Tabii ki her zaman kibar ve nazik olmayı önemsiyorum ve onlar da bana aynı şekilde kibar ve nazik bir şekilde davranıyorlar, samimi davranıyorlar. Karakter olarak tabii ki size böyle soğuk moğuk diye anlattıkları insanlar da var. Gerçekten böyle insanlar da var. Ama ben şu ana kadar 2,5 seneyi gözümün önüne getirdiğim zaman gerçekten çok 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 az kötü şeyle karşılaştım. Çok az kötü şey deneyimledim. Biliyorum hani iş yerinde ırkçılığa uğrayanlar var. İşte sırf yabancı öğrenci olduğu için düşük not alan insanlar var. Bunlar da var yani, bunlar yok diyemem yani, yalancı olurum bunları dersem. Ama ben sadece kendi perspektifimden baktığım zaman Almanya'nın benim için çok daha avantajlı olduğunu tekrar görmüş oldum. Dediğim gibi gerçekten bu düşüncelerim 2 senenin sonunda, 2,5 senenin sonunda gerçekleşti, oluştu yani şekillendi. Ben şu anda öğrenci olarak size bu videoyu çekiyor olsaydım gerçekten hiçbir şey anlatamayacaktım. Çünkü öğrenci olmak yani hiçbir şey. Siz portakalda vitamin bile değilsiniz. Yani yüksek lisans öğrencisi bile olsan Almanya ile ilgili bir fikrinin olabilmesi için bile yani 3-4 senen geçmesi lazım. Bunlar benim deneyimlediğim şeylerdi arkadaşlar. Evet, Berlin'e taşındım. Yani hem sosyal anlamda hem ekonomik anlamda benim için daha iyi oldu. Tabii ki Berlin'de de ben şu anda hani şunu da söylüyorum. Hani Berlin'de bile ben ne kadar insanla tanışsam onlar da bana diyorlar ki benim işte arkadaşım yok, yeterli arkadaşım yok, işte yalnız kalıyorum falan filan diyorlar.
Bu olabilir. Her yerde başınıza gelebilir. Almanya'nın her yerinde yalnız kalabilirsiniz. Bunu tekrardan uyarı olarak söylüyorum. Hani böyle aman aman cıvıl cıvıl bir hayat beklentisiyle tabii ki gelmeyin. Yani ailenizi, arkadaşlarınızı, birçok insanı arkada bırakarak geliyorsunuz buraya. Bana soracak olursanız gülün iki tane dikeni var bu konuda arkadaşlar. Almanya'nın bu işte güneş olmayan kapalı havası. Bu gerçekten ben bunu birinci sıraya yazarım ve yani %50, %60 falan buna veririm. Kalanı da işte ufak tefek yalnız kalmaktır, şudur budur derim, sağlık sistemi derim veya bunları eklerim yani. Özetlemek gerekirse 2,5 sene içerisinde yaşadığım şeyler çok büyük oranda olumlu şeylerdi. Yani gerçekten olumlu şeyler yaşadım burada. Bu noktadan sonra amacım tabii ki bir şekilde Almanya'da kalıcı olmaya çalışmak. Tabii ki 10 sene sonra nerede olurum bunu da bilemiyorum arkadaşlar. Yani böyle Almanya'ya yapışmak, sonsuza kadar Almanya'da kalmak gibi bir de niyetim yok.